Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 14 Kasım Pazar, Adana altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Adana'da 10 koşulu bir program var. 2 altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı değerlendirdik. İkinci altılı 5. koşudan başlıyor. Handikap 15, 3 ve yukarı İngilizler 1300 metre çim piste çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda 3 tane safkan önereceğim arkadaşlar. İlk olarak favori hanemde çok etkili bir yarış yapmasını bekledim. Çünkü önde çok yalnız kalabilir kilo avantajıyla 53 kilo gibi bir avantajı var arkadaşlar. Kulvarda 2 çekmiş 8 numaralı Di Theatral diyeceğim ben. Benim favorim Captain Ria temsilcisi, etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Rakip olarak önereceğim safkansa ilk olarak gene iyi bir takip halinde 2-3 takip edebileceğini düşünüyorum. 5 numaralı Black Oliva diyeceğim arkadaşlar. Bu safkandan da etkili bir yarış gelme ihtimali yüksek gibi. Benim ciddi rakip olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Ve son olarak da gene bu pistte etkili bir safkan. Son yarışlarında etkili olamadı ama 7.lik yaptı ama bir öncekisi bana göre tatminkar. Kısa mesafedeki 1300'ü 1.16 içinde 51 kilo avantajını kullanarak 12 numara Miss Me de iyi bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii handikap 15 bir yarış. Siz de burada 1-2 safkan ekleyebilirsiniz tekinizi kullanarak. Burada da başka sürprize müsait atlar da gelebilir yani. Bunun da uyarısını bulunduktan sonra günün ikinci koşusuna geçelim arkadaşlar. Handikap 16 bir mücadele. Gene 4 yaşlı Araplara ait 1900 metre çim piste çıkacaklar. Gene sürprize müsait bir koşu bana göre. Ama ben bu koşuda da size elimden geldiği kadar, kıstığım kadar 4 safkan önereceğim. Özellikle de favori hanemde iyi bir yarış yapmasını beklediğim Odinan temsilcisi 6 numaralı Feridun abi diyeceğim ben. Son yarışında ikincilik yaptı. 53 kiloyla iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa 7 numaralı Pekkurt Bey'i. Bu safkan da son yarışında üçüncülük yaptı. Bu mesafede çok daha iyi koşacağını düşünüyorum. Gene kilo bir avantajı var. 52 kiloyla koşacak. İkinci sıradan rakip olarak önereceğim 7 numaralı Pekkurt Bey'i. Üçüncü sıradansa gene yarışı force edeceğini düşündüğüm 10 numaralı Aledini'de ben bu koşuda etkili bir yarış gelebilir. Kulvarda bir çekmiş avantajına bana göre. Yani bu mesafede de etkili yarışları var. Dikkat arkadaşlar. Üçüncü sıradan önereceğim. Ve son olarak da gene bu pistte etkili bir safkanlardan 2 numaralı Baba Kıvırcık diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkanı da 4. sıradan önereceğim. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise Şartlı 4 bir mücadele. 4 ve yukarı Araplara ait 1200 metre çim piste çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da 3 safkan önereceğim. Son yarışında biraz bir kıpırdama gördüğüm gibi. Uzun bir mesafede arkadaşlar yarışı force etti. Daha doğrusu önünde bir safkan force etti ama sonradan geldiği liderliği aldı yarışını. Ben bu kısalan mesafe lehine bana göre iyi bir çıkış yaparsa gene bir beyaz bayrak haline gelebilir diyorum. 12 numara Es Anadolu tecrübesiyle bu yarışı kazanabilir arkadaşlar. 54 kilo avantajıyla benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa gene takip ettiğimiz bir safkan. Bu koşuda da etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Uçan Bey temsilcisi formda, tabela içinden düşmüyor. Bir türlü sonu verdiremiyor ama bu kısa mesafede etkili olabilir. 6 numara Fahrenheit diyeceğim ben. Mehmet Akyavuz idaresinde. Ve son olarak da formda safkan zaten son iki yarışında kazandı. Gene geriden iyi bir sprintle bu grubu avlayabilir. 4 numaralı Kır Kumru diyeceğim ben arkadaşlar. Bu üç safkanı önereceğim. Ve günün dördüncü koşusuna geldiğimizde kısa vade 8 bir yarış, 3 ve yukarı İngilizlere ait 1500 metre kum piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Benim bu koşuda da favorim son yarışında grup 1 mücadelede dördüncülük yapan ve bu yarışta da bence yarışın gidişatı da lehine, önde çok isteyen safkan var ön taraf arkadaşlar. Lady Venus gibi, Süper Tuna, işte Sümelan gibi iyi safkanlar var. Seri safkanlar. Buradan geriden böyle iyi takip ederek 3-4 takip ederek yarışı kazanması aşikar gibi görünüyor. Bosporo temsilcisi 8 numara Osman Bey benim favorim arkadaşlar. Rakip olaraksa önde çok yalnız kalabilirse ben iyi bir yarış geleceğini düşünüyorum. İnanılmaz hazırlıkları var arkadaşlar. 7 numaralı Sümelan diyeceğim ben. Bu iki safkanı önereceğim bu koşuda arkadaşlar. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar gene maiden bir yarış. 2 yaşlı İngilizlere ait 1300 metre çim piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da 4 safkan önereceğim arkadaşlar. Özellikle de çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim, takip ediyorum. Bu safkan 3 yarış önceki çim pistte kısa mesafede çok etkili yarış yaptı. Üçüncülük yaptı. Ben meydana veda edebilir diyorum. Yani bu mesafede 1.19 gibi iyi bir derecesi de var. 8 numaralı Lady Sofia benim favorim arkadaşlar. Anneden de Rivi Spatial yavrusu. Ben iyi bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Rakip olarak gördüğüm safkansa gene hazırlıkları müthiş. Yani Sky's Face temsilcisi. Anneden de Night Swing yavrusu arkadaşlar. Yani çok iyi bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. İnanılmaz hazır çünkü. Emrah Can'la da iyi bir yarış gelir diyorum. 9 numaralı Sonze'de rakip olarak önereceğim arkadaşlar. Üçüncü sıradansa gene bir kalitesi var ama bir türlü kendini gösteremiyor arkadaşlar. Yani iyi bir kumaşa sahip olduğunu düşünüyorum. İlk çim yarışı müthişti bana göre. Sert bir grupta dördüncülüğü var.
Kaneko temsilcisi 1 numaralı Baba Bülent de bu yarışta kendini kanıtlayabilir arkadaşlar. Bu safkanı da 3. sıradan önereceğim. Ve son olarak da gene hazırlıkları tatminkar olan Nottingham temsilcisi 6 numaralı Carbella diyeceğim yani arkadaşlar. Bu safkandan da iyi bir yarış gelebilir. Tabelada yerini alır bana göre. Umarım yanılmayız. Bu 4 safkanla da bu koşuyu atlatırsak hala arkadaşlar. Ve günün son ayağı. Gene son ayağa geçmeden önce arkadaşlar her zaman söylediğim gibi biz 22'de bundan sonra bir diğer programı canlı yayın yapıyoruz. Buyurun gelin, herkesi bekliyorum. Ama canlı yayınlar bittikten sonra izlemeye kapatıyorum canlı yayını. Twitter'da Twitter adresim de YavuzYL 943 00853. Bu videonun geniş halini, şablonlu tekli halini görebilirsiniz. Bir de orada normalde canlı yayınımın linkini koyuyorum arkadaşlar. Linki tıklayarak istediğiniz zaman da canlı yayın linkini de görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da bizi takip edebilirsiniz. Paylaşımlarımızdan faydalanabilirsiniz. <clears throat> Özür diliyorum. Dediğim gibi bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Yani bizim abonelerimize ve beğeni atan arkadaşlara özellikle çok teşekkür ediyorum. Bir de bekliyorum arkadaşlar. Özellikle de abonelerime söylüyorum bunu. Bizi Twitter'dan takip edin. Bütün paylaşımlarımızdan faydalanabilirsiniz Twitter'da takip ederek. İstediğiniz an istediğiniz videoya ulaşabilirsiniz. Orada linkleri koyuyorum. Bir de geniş şablonlar sunuyorum. Anlık beşler öneriyorum. Buradan da bizi takip ederek faydalanabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Ve günün son koşusu. Gene şartlı 5 bir mücadele arkadaşlar. 3 yaşlı Araplara ait 1300 metre çim piste çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda favori hanemde gene son yarışında 1200'ünü 1.18 içinde tamamladı. Çok iyi bir yarış yaptı bana göre. Berksoy temsilcisi, anneden Emiroğlu yavrusu. Bu mesafede 1.26 gibi iyi bir dereceye sahip arkadaşlar. Ben iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. 1 numaralı Kandemircan benim favorim arkadaşlar. Umarım yanıltmaz beni. Bir de rakip olarak geçenki iyi bir sürpriz yaptı. Hatırladığım kadarıyla sürdürek bir atı yarışı force ederek kazandı arkadaşlar. 2 numaralı Multijet'ten bahsediyorum. Biraz da pis, biraz yumuşaktı arkadaşlar. Yani kaliteli bir Özgür Su'yu geçti arkadaşlar. Yani Özgür Su'da yarışı vermedi, yani force ettirmedi açıkçası. Burada da pek önde çok rahatsız edecek bir safkan yok gibi geliyor bana arkadaşlar. O yüzden ben de 2 numaralı Multijet'i de ciddi rakip olarak önereceğim arkadaşlar. Tabii kulvarı biraz dezavantaj olsa da etkili olabilir diyorum arkadaşlar. Eğer burada da bir rahatsız etme durumu olursa ön tarafta Multijet'i, geriden gelebilecek diğer bir 11 numaralı Gürse'yi de son olarak önereceğim arkadaşlar. Bu safkandan da etkili bir yarış gelebilir diyorum yani.
Evet arkadaşlar, Adana'daki tahminlerimiz bu şekilde. Umarım başarılı bir gün gelir. Elimizden geldiği kadar paylaşım yapmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi siz de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Özellikle de abonelerimi arkadaşlar 22'de canlı yayına ve Twitter'a bekliyorum arkadaşlar. Twitter'dan istediğiniz paylaşımlarımıza ulaşabilirsiniz oradan. Ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.